Tanırsın. Hala bilirim. Aşk ile. İnanırsın. Bilirim aşk ile. İnanır. Oho, aleykümselam. Vallahi gece gündüz ya. Şeylerdeyiz. Kop koplardayız. Hala bilirim. Aşk ile bekler. İnanırsın. Evet, saat tam. Ay. Halime bak. İnşallah.
Hiç mümkün değil. Saat 6 oldu, başlayalım. Şimdi bugün hız hareket problemleri kısmındayız. Nasipse. Sevgili arkadaşlar, problemleri çözerken yine sadece cevaplardan gitme ve değer verme metodunu kullanıyor olacağım. Bu metodu iyice size öğreteceğim İnşallah. Yani aktarmaya çalışacağım bu metotları. Başlayalım bakalım. EBOB EKOK ve oran orantı bilgimiz cebimizde, yola çıkalım. Şeyleri çözerken neyse bugünlük bu kalemle idare edelim. Kalem tıraşımı bulamadım da bir an. Problemleri çözerken ayırt etmeyeceksiniz. X, Y, Z, T problemleri gibi ayırt etmeyeceksiniz. Sadece metot kullanacaksınız ve donanımlarınız cebinizde olacak. Ne demiş? Bir yarısı ince, diğer yarısı kalın olan ip 30 metre uzunluğunda. Şurası 15 metre. Tamam. Aynı anda yakılıyor. Ateşin ilerleme hızı ipin ince tarafında saniyede 3 metre. Bakın buradan buraya 5 saniyede geldi mi? Geldi. X eşittir VT. Peki 3 metre kalın tarafından ise saniyede 2 metredir. 5 saniyede nereye geldi? 10 metreye geldi. Doğru mu? 10 metre. Arada 5 metrelik kalın kaldı. 10 metre. Arada 5 ama buradan da ateş, buradan da ateş devam ediyor. 5 metrelik bir mesafe var. Buradan ateş saniyede 2, buradan da ateş saniyede 2 yakıyor. Yani saniyede 4 metre yakmaya başlıyoruz şu anda. 1 saniyede 4 metre, kaç saniyede 5 metre? Al sana oran orantı. Kaç saniyede olur? 1.25 saniyede. Peki toplamda kaç saniyemiz geçti? 5 saniyede buradan buraya gelmiştik. 5 saniyede buradan buraya. Toplamda 5 saniyemiz geçmişti. 1.25 daha 6.25'te yaktık ipi. Yak yak. Versenize ya arkadan biriniz şey. Müslüm Gürses. Deposu dolu olan bir araç yola çıkıyor. Ve deposundaki benzinin 4'te 3'ünü harcadığında bir benzin istasyonuna uğruyor. İstasyondan çeyrek depo benzin aldıktan sonra yoluna devam ediyor. Araç başlangıçtan itibaren 240 km yol aldığında depodaki benzin tamam bitiyor. Arkadaşlar bakın şimdi şöyle önce bir şöyle deposunun 4'te 3'ünü harcıyor. Şu kadarını bitiriyor.
3 birim bitiriyor. Sonra birazcık daha alıyor benzin. Bir çeyrek kadar daha alıyor. Sonra tamamını bitiriyor. Yani 5 çeyreklik, 5 çeyreklik 1.25 depo ile ya da 5/4 depo ile diyelim 240 kilometre yol alıyor. İlk hareketinden benzin istasyonuna kadar kaç kilometre yol almıştır? Yani 5/4 depo ile 240 kilometre, 3/4 depo ile 3/4 depo ile kaç kilometre? 5'e 240, 3'e kaçtır gibi de okuyabiliriz. 5 birimle 240 gitti. 3 birimle ne kadar gitti? Daha temiz olur. 240'ı 5'e böldüğümüz zaman 48, 3 ile çarptığımız zaman 48'i 144 kilometre gidiyor olacak. Yine basit bir oran orantı sorusu haline dönüşüyor. Hız zaman problemi diye bir şey yok. Tamam mı? Hareket problemi diye bir şey yok. X eşittir VT diye de bir şey yok. Ne var? Oran orantı var. Gerekiyorsa değer verme var. Cevaplardan gitme var. Bu kadar. Başka bir şey yok. Bir tarla bir kenar uzunluğu 120 metre olan düzgün altıgensel bölgelere bölünmüştür. Altıgenlerin tüm kenarları üzerinde de yürüyüş yolları yapılmıştır. Güzel. Bu bir çiftçinin yürüme hızı tarlada dakikada 4 metre, kenarları üzerinde ise dakikada 5 metredir. A'dan B'ye en hızlı şekilde gitmemiz bekleniyor bizden. En hızlı şekilde. Şöyle. En az kaç dakikada gider? Direkt gideceğim. Burada 4 dakikada, dakikada 4 metre gidiyormuşuz. 120 metre burası arkadaşlar. Şurası 240 metre. Şimdi 120'den 1, 2, 3 tane var. 360 metrelik yolu dakikada kenarları üzerindeki yollar dakikada 5, 5, 5, 5, 5 gidiyorum. 360'ı 5'e bölersem, hani 1 dakikada 5 metre, 360 metreyi kaç dakikada? 360'ı 5'e bölersem 72 dakikamızı şuralarda sarf ettik. Şimdi altıgenin biliyorsunuz bir kenarı 120, burası iki kenarlık uzunluk. 2x'lik uzunluk. Yani 240, 240, 240. 720 metremizi de 720 metremizi de dakikada 4 metre 4 metre gidiyorum. Burayı 4'e bölersem 180 dakikada buradan gelecek. 180 ile 72'yi topladığımızda 252 dakika ki başka yoldan gitse daha mı iyi olur diye düşünmeme gerek yok. Çünkü en az kaç dakikada gider dedi. En az dakikayı buluverdim. Tamam mı? Doğal olarak MSÜ'de 10-12 tane soruyu şıklardan giderek yaptım. Oğlum zaten o kadar problem var lan. Şeyleri de mi şıklardan gittin? Sosyal sorularını da mı şıklardan? Ne yaptın? Evet. Neredeymişiz? Şuradaymışız. Saatteki hızı V kilometre olan bir aracın hareket etmesinden. Şimdi V'yi bilmiyorum ya. Ben V'ye değer veririm. V'ye değer veririm. 2 saat sonra aynı yerden saatteki hızı A olan başka bir araç bu araçla aynı yönde hareket ediyor. V büyük A olduğuna göre hızı A kilometre olan aracın hareketinden kaç saat sonra aralarındaki mesafe 6V olur? Abi ben V'ye 40 diyeyim. A'ya da 10 diyeyim. Tamam mı?
6V dediği 240 kilometre olsun istiyor mesafe. Kaç saat sonra? Şimdi bu 2 saat zaten gitti. 2 saat gitti. 80 kilometre zaten açıldı, tamam mı? 80 kilometre açıldı. Sonra bu da başlıyor. Farkındaysanız <laughs> çok yakışıklı ulan. Özellikle çözünürlüğü 360p olan HD cam kullanıyorum ki çaktırmayayım diye olayı. Webcam kullanıyorum. Neredeyiz? Şimdi birisi 40 gidiyor, birisi 10 gidiyor. Artık saatte 30 kilometre fark açılıyor. Bakın birisi bir tarafa doğru 40 ile gidiyor. Şunu azıcık aşağı indireyim ben birazcık daha. Evet, elim gözüksün. Birisi 40 ile gidiyor bu tarafa doğru, birisi 10 ile gidiyor saatte. Bu değerleri ben verdim. Her bir saatte 40 ile giden 30-30 daha açıyor. Şimdi bakıyorum 240 kilometre açmak istiyordum. 80 zaten açarak başlamıştım. 240'tan 80'i çıkarttım. 240'tan 80'i çıkarttım. Ne kaldı? 160. 160 kilometre açılmasını istiyorum. Kaç saatte açılır? Saatte 30-30. 16 bölü 3. Tamam. 16 bölü 3 saatte açılır. 16 bölü 3'ü kim verecek bana? Şimdi ona bakalım. 4A 40 bölü V eksi A 30 4 bölü 3 vermedi. 4V 160 bölü V eksi A 30 aha da verdi. Başka da hiçbir şeyin vermeyeceğini görüyorum. Bak, V'ye 40 dedim, A'ya 10 dedim. Neden böyle bir şey dedim? İşte buna değer verme. Bu usule, bu metoda değer verme deniliyor. Neden vermeyeyim ki? V sonuçta bir sayı. 40 neden olmasın ki ya da 10 neden olmasın ki? Soru bu, tamam mı? Sihirli soru bu. Vereceğiniz bir değerde bu niye olmasın ki sorusuna cevap verebiliyorsanız bu niye olmasın? Çünkü mesela kesirli bir ifade var, aşağıya 0 yapıyor. O zaman olamaz. İşte mesela V büyük A'dır diyor. V'ye 40 verirsem diğerine 50 veremem. Neden olmasın ki sorusuna cevap ararken hiçbir cevap bulamıyorsanız o değeri vermenizde hiçbir beis yok. Veya mesela V'ye 40, A'ya 10 verdiğimde cevaplardan iki tanesi aynı şık çıkıyorsa o zaman verme. Neden vermeyeyim ki bir cevap daha bulabiliyorsun. 40 ve 10 değerini vermeyeyim çünkü iki şık aynı sonucu veriyor. Ya cevap o çıkarsa Bursa'yı mı işaretleyeceğim, Denizli'yi mi işaretleyeceğim? O zaman en iyisi başka değer vereyim. Değer verirken arkadaşlar özellikle A'lar, X'ler böyle sorular gelince karşınıza bakın zor soru diye sormuş buraya. Zor soru. Ne kadar zordu Allah rızası için. V'yi 40, A'yı 10 aldığım zaman istediğiniz herhangi bir şey alabilirsiniz bu arada. Aldığınız zaman bu sorunun zorluğu ortadan kalkıyor. Bu soruyu zor hale getiren V'ler, A'lar, başka soruları X'ler, Y'ler. Değer verin, değer verin. İşte V ile gidiyorum da hızımı bir saatten sonra 2V arttırıyorum da sonra 5 saatte bitiriyorum da hepsini 3,5V ile gitsem kaç saatte giderdim? Abi ver V'ye rahat rahat bir şey ver ya. Hele hele hareket problemlerinde böyle V'ler, X'ler çok kullanılır. O zaman değer vermek çok keyifli oluyor. Çünkü sayılarla uğraşmak, V'lerle uğraşmaktan her zaman daha kolaydır. .com.tr. Neymiş? A noktasında bulunan bilye V hızıyla, aha da bir değer daha. V hızıyla ok yönünde gönderiliyor. Bilye B ve C noktalarındaki engellerden geçtiğinde hızı mevcut hızının yarısına düşüyor. Yani V, V bölü 2, V bölü 4 oluyor. Tamam mı?
Diyor ki A, B, B, C, C falan filan. Şimdi bak ben V'ye 63 saniyede varmaktadır. V'ye 40 diye başlıyorum ben. Tamam mı? 40. 40. Buradan buraya geldi. Sonra 20. Buradan buraya geldi. Sonra 10. Buradan buraya geldi. Yollar eşit olduğuna göre burayı T sürede alır. Burayı T sürede alır. Burayı 2T sürede alır. Burayı da 3T sürede alır. Toplamda kaç T sürem oldu? 6T sürem oldu. 6T sürem. A noktasından D noktasına 63 saniyede varıyormuş. 63'ü 6'ya bölelim. Hani 6T 63'tü. Burası 4T, özür diliyorum ya. 3T nereden çıktı? 7'ye bölelim 63'ü 7'ye bölelim. 9T dediğim 9. Yani burayı 9 saniyede alıyormuşum. Burayı 18 saniye çünkü hızımı yarıya düşürünce ister istemez burayı da 36 saniyede. Böyle gidiyor. Ve benim hızım 40. Böyle yaptım. Yolu böyle yaptım abi. 40 kere 9 mesela. Burası 360, burası 360, burası 360 metre diye yaptım. Bunların hepsini istediğim gibi verebilirim. Neden veremeyeyim ya? Hiçbir cevap bulamıyorum. Şimdi demiş ki B ve C noktalarının ortasına bir engel daha konulduğunda. Yani şuraya bir engel daha konuluyor. Burada 10'a düşüyorum, burada 5'e düşüyorum. Ve şurası 360 metre. Burayı yine 9'la aldım. Ama artık burası 180 metre. Bakın burayı 9 saniyede geçtim. 20 ile giderek. Şu kısmı 9 saniyede geçtim. Sonra 10 ile giderek 180 metreyi. Şurayı 18 saniyede geçtim. Tamam mı? Sonra 5 ile giderek 360'ı. 360'ı 5'e böldüğümde burayı da 72 saniyede gidebildim. 5'e düştü ya hızım. 72, 18 daha 90. 18 daha 108 saniyede toplamda gittim. Bak. Tertemiz ya. Bu V, V bölü 2, V bölü 4 yok. Oraya onu koydum. X'ler, Y'ler hiç gerek yok ya. Sayılarla uğraşacaksınız arkadaşlar. Özellikle hareket problemlerinde değer verilir. Böyle V'ler, X'ler çok fazla olduğu zaman özellikle hareket problemlerinde yola bir değer verirsiniz. Hıza bir değer verirsiniz. Vereceğiniz değer de yamuk yumuk olmasın. Tabii ki de orada zeka pırıltısı da lazım birazcık. Hani yolun 360 kilometre olmasını kestirebilmek birazcık işte o zeka pırıltısı isteyen bir kısım. Şimdi bakalım kuzey yolumuz var, güney yolumuz var. Aşağıda A noktasından B noktasına ulaşımı sağlayan kuzey ve güney yolları verilmiş. V1 hızlı araç kuzey yolunu, buradan V1 hızlı araç gidiyor. V2 hızlı araç güney yolunu kullanırsa V1 hızlı araç B noktasına 2 saat önce varıyor. Süper. V1 hızlı araç güney yolunu, V2 hızlı araç kuzey yolunu kullanırsa V2 hızlı araç B noktasına 1 saat önce varıyor. V1 20, V2 30. Allah kahretmesin. O zaman niye 20 ve 30 demiyorsun ya? Tamam. Teşekkür ediyorum. Güney yolunun kuzey yolunun oranı nedir? Kuzeyin güneye oranı. Şimdi önce zeka pırıltımızı bir kullanalım. Diyelim ki şimdi 20 ile giden adam 30 ile giden V1 20, evet. Tamam. Kuzey yolunun uzunluğunun güney yolunun uzunluğa oranı nedir diye soruyor. Cevap anahtarı Edirne diyor ama bence yanlış bir şey söylüyor. Cevap A falan olmalı.
Soruda bir hata var galiba ama cevaplardan gidelim. 2 olsa mesela burası hem 2'ye hem 3'e bölünecek bir şey var elim. 20'ye ve 30'a. 60 metre olsa, tamam mı? Bu buradan buraya 3 saatte gidiyor. Bu buradan buraya 3 saatte gidiyor. Bu da buradan buraya 2 saatte gidiyor olur. 2 saat önce varıyor olamaz. Ya bu mümkün değil ki. Hani burası 60, burası 15. Hani oranı 2 olsa, burası 30 olsa. Tamam mı? Buradan buraya 3 saatte, bu buradan buraya 1 saatte gider. Ama 2 saat önce varması mümkün değil ki. Yani bu yol bu yoldan daha uzun. Hem de burası 20, burası 30. Hani V1 hızlı araç kuzey yolunu kullanınca 2 saat önce varıyor ya. Kuzey yolu. Şimdi sakin. Soruda bir sıkıntı var gibi duruyor. Beraber yine yaparken ben yanlış bir şey düşünüyorsam. Şimdi V1'im 20, V2'm 30. Şurayı okuyorum. Güney yolunu V2 kullandı. V1 hızlı araç B noktasında 2 saat önce varıyor. Şimdi hem düşük hızla gidiyorum buna göre, tamam mı? Hem de daha önce varıyorum. O zaman kuzey yolu daha kısadır diyebilir miyim? Evet. O zaman cevaplar bunlardan birisi olacak. Cevap Edirne diyor. Mümkün değil bunların olması. Şimdi 1'e 4 diyorum, tamam mı? Bak burası 20 kilometre olsa, 4 burası 80 kilometre olsa. Bir saatte gider. Burası 3 olmaz. Böyle tam da denk getirmek lazım. 1'e 4 oran da 40 olsa burası 4 katı 160. Yani 3'ün de katı olacak arkadaşım. 60 olsun. 60 olsun. Burası da 240 olsun. Bu buradan buraya 8 saatte gelir. Bu buradan buraya 3 saatte gider. Gitgide fark açılıyor. Gitgide fark açılıyor. Peki. Hadi formülle yapalım. Şimdi cevap bunlardan birisi ama şuradan sonrasını formülle yapıyorum. Buraya x diyorum. X bölü 20'ye t dersem, oran orantıdan x bölü 20'ye t dersem burası y olsun. Y bölü 30 t artı 2 oluyor. Bu birinci denklemim. Şu denklemi de şöyle beyaz bir kağıtta mı kursaydım? Neyse, görüyorsunuz. Şu birinci denklem. İkinci denklem bu aşağı iniyor. Y bölü 20. Farkındaysanız bu buraya gelince, bu da yukarıya gidince bunun x yolunu aldığı zamandan 1 saat fazla olduğunu söylüyor. Burası t artı 1. Tamam mı? X bölü 30'da t oluyormuş. T1, T1, T2, T. Şu tabii burada çözersem bu iş olmayacak. Şimdi alayım bir tane beyaz bir kağıt. Alayım bir tane beyaz bir kağıt, orada çözeyim. Soruyu gördünüz zaten. Şeye gerek yok.
Şöyle. Şurada bir yolum var. 20 ile ben gidiyorum. Aşağıda da 30 ile sen gidiyorsun. Şu yolun şu yola oranını istiyor. Şimdi 4, 2, 1 gibi bir şey çıksa bu bundan 2 saat nasıl önce varsın? Zaten zayıf gidiyorum ben. Daha düşük hızla gidiyorum. Demek ki üstteki yol daha kısa. Üstteki yol daha kısa. 30'da 20 yer değiştirdiğinde bu sefer bu bundan 2 saat önce varıyorsa diğerinde de daha çok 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 daha önce varmalı. Soruda hata var arkadaşlar. Mümkün değil, çözemeyiz. Ya da ben yanlış okuyorum. V1 hızlı araç kuzey yolunu, V2 hızlı araç güney yolunu kullanırsa V1 hızlı araç B noktasında 2 saat önce varıyor diyor. Beraber okuyoruz. Önce varıyor. V1 hızlı araç güney yolunu, V2 hızlı araç B noktasında mümkün değil ya. V1 ve V2 yanlış verilmiş arkadaşlar. Soru yanlış. Yani yanlış verilmiş. Mümkün değil böyle bir şey. Yani uzunluklarla uyuşmuyor çünkü. Olamaz. Yani 3 saat erken falan başlaması gerekiyor birinin ki anca öyle olsun. Mümkün değil. Çözebilen varsa başka türlü bana söylesin ama mümkün değil şu anda. Biz devam edelim. Saat buçuğa kadar. Ben devam ediyorum soruları çözmeye. Yani yeşil soruları direkt atlıyorum. Şu mavilerden başlayayım. Yeşil sorular iyice kolay diyorsunuz. Onlarla uğraşmayalım. Şurada mavi bir soru var. İlk üçü yeşildi. A şehrinden B şehrine hareket eden araç ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. 60 ile giden araç B kentine 80 km kala duruyor. 80 hızla giderse aynı sürede B şehrini 120 kilometre geçiyor. Aynı sürede. A ile B arası nedir? Abi hem 60 hem 80. Bak 60'ın katından 80 fazla olacak. Bak 60'ın katından 80 fazla olacak. 60'ın katından 80 fazla. 6'nın katları 680 olabilir. Süper. 700 olamaz çünkü 80 fazlası 60'ın katının olmaz. 720 tam 60'ın katı, 80 artmıyor. 750 olmaz. 760 olur. Bak elimde iki tane şık kaldı. Şimdi 680 olsa diyorum. Bak şimdi 680 olsa. 60 ile giderken 80 kilometre kala durması 10 saattir. Doğru mu? Şöyle 600 10 saatte gitti. Peki 80 ile gitse bu arkadaşım 60 ile giderken 10 saatte 80 kaldı. 80 ile gitse 10 saatte 800'e varıyor. Doğru mu? 800 kilometreye varıyor. Peki yolumun tamamı neydi? 680. 800 gittiği zaman 120 kilometre fazla gitmiş oluyor mu? Aynen de öyle diyor mu? Aynı sürede 80 ile gitse 120 kilometre geçmiş olur diyor mu? Evet. İşte bak zeka pırıltısı dediğim şey bu. 60 ile gidiyor 80 kalıyor demek. Yol 60'ın katından 80 fazla olsun ya da 60'ın katından 20 fazla olsun diyerek şıkları denerseniz iki şık kalıyor. İlk denediğin şıkta tutar hale geliyor ondan sonra. O olmasa da diğer şıkkı işaretleyeceksin zaten. Devam.
Buçuk. Aa, bugün iftar. Aa, şöyle ben buradaki iki soruyu da çözüp ara vereceğim. Şeye geçeceğim arkadaşlar. Buçukta şeye başlamış olmam lazım. AYT mat denemesine başlamış olmam lazım. İki soru daha çözeceğim. Sonra bir 5 dakika ara AYT matematik denemesiyle devam ediyor olacağız. Okey. Bugün çünkü iftarı ben hazırlayacağım, kuracağım, edeceğim. Bana bir 20 dakika falan işte yemekler için, sofra kurmak için zaman lazım. 19.30'da iftar sofrası için benim elveda demem lazım. O yüzden birazcık daha az soru çözeceğim bugün. Düne nazaran. O noktasında duran V1 ve V2 hızlarındaki iki araçtan V1 hızlı olan kuzeye doğru, V2 hızlı olan batıya doğru gidiyor. Kaç dakika sonra aralarındaki mesafe 50 metre olur? Cevaplardan gidelim abi. 4 olsa Ceyhan'dan başlıyorum. Cevabı bilmiyorum. Bu yukarıya kaç gitti? 4 kere 75. 4 kere 7,5 30 gitti. Bu bu tarafa doğru kaç gitti? 40 gitti. A 30 40 aralarındaki mesafe 50 oldu mu? Oldu. Aa, bu kadar işte. Geç. Geçiniz. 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 Aşağıdaki krokide ev ile market arası 7 eşit parçaya ayrılmıştır. Seydi'nin ev ile iş arasındaki hızı V. Buradan buraya V ile gidiyor. Market arasındaki hızı omega W. Ve bu ikisinin toplamı 200. Yani şöyle diyelim. Birisi V, birisi 280 eksi V işte. Kasma. Ve evden işe varış süresiyle işten markete varış süreleri birbirine eşittir. Ya abi burasını 3, burası 4 birim. Demek ki burası 3'ü 3V ile gidiyor. Burayı da 4V ile gidiyor olmak zorunda. Ve x'in toplamı 280. 280'i 7'ye böldüğüm zaman 70. Burasını 280, 40 pardon. Burası 120 ile gidiliyor. Burası 160 ile gidiliyor. Aradaki fark ne oldu? 40 metre bölü saniye oldu. Son sorumuzu da çözelim. Bir 5 dakika ara verelim. Yani tam buçukta başlayacağız diyeyim ya da ben öyle söyleyeyim. Sabit hızlarla giden A ve B hareketlerinin yol zaman grafiği şekildeki gibidir. Bakın birisi 5 dakikada 400 alıyor. Bu demek ki 80 ile gidiyor. Birisi de 3 dakikada 120 alıyor. Bu da 40 ile gidiyor. Süper. Süper. Ne demiş? Dairesel pist etrafında aynı noktadan aynı yönde, aynı anda zıt yönde harekete başlıyorlar. Şöyle. Birisi bu tarafa, birisi bu tarafa gidiyor. 80 ve 40 ile gidiyor. Hareketler karşılaştıktan sonra hızlı olan hareketli başlangıç noktasına 2 dakikada vardığına göre pistin çevresi nedir? Cevaplardan gidelim. Bu tarafa 40, bu tarafa 80 ile gidiyor olsun. Cevaplardan gidelim. Pistin çevresi 720 olsun abi. Bunlar pistin çevresi. 720'yi niye veriyorum? Çünkü hızlarını toplayacağım. Karşılaşmaları hızlarını toplayarak birbirlerine doğru geliyorlar ya. 120. 120'nin katı olmalı. Gitti. Okey, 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 okey. 720'den başlayalım. 726 dakika sonra karşılaşırlar değil mi? 6 dakika sonra bu 240 gelir. 6 dakika sonra bu 480 gelir. 480. Toplamda ne olur? 720'yi kapatmış olurlar. Peki 80'in ne kadar yolu kalır sonra? 240. 80 240'ı 3 dakikada bitirir. 2 dakika az geldi. Demek ki pist bu kadar uzun değil deyip bunu eledim, bunu eledim. 2 şık kaldı. 480 deneyelim.
480 deneyelim. Birisi 40 ile gidiyor, birisi 80 ile gidiyor. 120. 480 4 dakika sonra karşılaşırlar mı? Bunun 4 dakikada gittiği yol. Abi 40'ın 4 dakikada gittiği yolu 80 geriye doğru 2 dakikada bitirir mi? Bitirir. Ha, da cevap burada. Bitti şu an. Bu kadar. Yani hesaplamaya da gerek yok. Ne kadar gitti bu buradan, ne kadar geldi falan filan. 44 dakikada buraya geldi. 80 buradan buraya 2 dakikada gidecek o zaman. Mantık. İşte zeka pırıltısı dediğimiz böyle pratiklikler, hızlıca düşünmeler bunlar yani. Bunlarla ancak hızlanabilirsiniz problemlerde. Yani sayılarla bol haşır neşir olarak. Sayılarla bol haşır neşir olmak istiyorsanız değer vermeyi öğreneceksiniz. Cevaplardan gitmeyi öğreneceksiniz. Öteki türlü zekanız pırıldamaz. Sorusu olan var mı şu ana kadar? Yine 1, 2, 3, 4. 6 da yo. 1, 2, 3, 4. Evet 6 da 10. 10 soru çözdük yine. Eyvallah. 10 soru çözdük. Ulan Ultra Instinct Trunks. Kimsin lan sen? Aklıma birisi geliyor ama. Trunks Mranks. Bekir sen misin lan? Şşş. Yine şey mi? Mimarlık, inşaat okumak yerine gidip şey mi sürüyorsun? Tır mı sürüyorsun? Sorusu olan var mı? Yoksa kapatıyorum. Buçukta AYT matematik denemesiyle başlıyoruz. <clears throat> Ben hep ofisi terk eden öğrenciniz. Ha. Bir sürüsü terk etti. En son terk edeni söyleyeyim mi? En son terk edeni söylemeyeyim ya şimdi. Kız o. Tutup bir kızın da bana yine çok yakışıklısınız demesi yakışık almaz yani. Mazide. Harun sen misin oğlum? Ki halinle tanırsın. Anyways. Sorusu olan yok galiba. O zaman buçukta görüşmek üzere şimdilik. Elveda.